Değerli arkadaşlar, AutoCAD'i satın almak yerine kıyısından köşesinden şöyle böyle farklı yöntemlerle kullanmaya çalışıyorsanız, yani kısacası büyük bir risk altında çalışıyorsanız, böyle gerilimlere katlanmadan onun yerine AutoCAD yerine kullanabileceğiniz alternatif CAD yazılımlarından bahsetmek isterim. AutoCAD'i kullanıyorken bir anda kapanıverdi. İşte aboneliğinizi başlatın şeklinde uyarılar alıyorum. Bu yasal bir sürüm değil, lütfen yasal sürüm edinin gibi uyarılar alıyorum ve halen ısrarla bunu satın almadan yasa dışı şeklinde kullanmaya çalışıyorsanız lütfen bu videoyu dikkatlice izleyin. Çünkü bunu izlemezseniz pek yakında başınıza iş alacaksınız. Şöyle zannedenler de çok oluyor. Efendim komşum kullanıyor, ona hiçbir şey olmadı, bana da olmaz, ben de yıllardır kullanıyorum, ne olacak falan demeyin arkadaşlar. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Şöyle de demeyin, işte ben interneti kapatıyorum, adamlar beni nereden bulacak? Arkadaşlar milyar dolarlık bir şirketten bahsediyoruz. Dünyanın her yerinde bir yapılaşması var. Dünyanın her yerinde bir personeli var. Böyle kapsamlı, kurumsal bir şirket sizin interneti kapatmanızla tuş mu olacak bir anda? Böyle saçma şeylere lütfen girmeyin. Eğer bu çizim programlarıyla bir CAD programı vasıtasıyla işlerinizi çevirmek zorundaysanız bunu yasal bir zemine oturtturmalısınız. Ya gidin Autodesk'ten bunu satın alın. Aylık olur, yıllık olur, 3 yıllık olur ya da yok arkadaş benim bütçem buna el vermiyor diyorsanız da işte şimdi size göstereceğim bu CAD yazılımlarını tercih edebilirsiniz. AutoCAD yerine kullanabileceğiniz yazılım olarak ilk önerim CADian olacak. CADian gerçekten de çok stabil çalışan, doğrudan DWG, DXF formatını destekleyen ve diğer bir taraftan da kalıcı lisanslama modelini sunan çok köklü bir yazılım sevgili dostlar. Bu arada Türkiye'de de çok yaygın kullanılıyor artık. Devlet kurumlarında bile bunu görebiliyorsunuz. Çeşitli belediyeler, kurumsal şirketlerdeki Koç grubu gibi büyük inşaat, otomotiv, medikal çok fazla sektörde kullanılan bir yazılım sevgili dostlar. Peki neden sizce kullanılıyor? Dediğim gibi evet, hem ekonomik olması hem kalıcı lisanslamayla çalışması, yani bir defa mouse satın alıyorsunuz ve artık sizin oluyor. Her yıl ödemeniz vesaire gerekmiyor. Hem de şöyle bir durum var. CADian'ı AutoCAD'deki aynı komutlarla kullanabiliyorsunuz. Örneğin bir şeyde diyelim ki daire çizeceksiniz. C Enter diyerek bir daireyi çizebiliyorsunuz. C Enter işte 20 Enter dediğinizde ne oluyor? Hemen buraya 20 mm yarıçapında bir daire çizmiş oluyorsunuz. Diğer taraftan işte gördüğünüz gibi bloklar, layer'lar vesaire zaten geliyor. İşte bunu seçtiğinizde oradan kopyalayın, CO Enter'la bakın geldiniz buraya götürdünüz. Yok efendim ben bunu istemiyorum, seçtiniz, delete yaptınız. Mouse orta topuzuna basarak şöyle tık tık yaparak ortalayabiliyorsunuz gibi gibi.
Hem arayüzü hem de komut bazında gerçekten de AutoCAD'e inanılmaz şekilde benziyor. Hal böyle olunca da ne oluyor? AutoCAD'i kullanan herhangi bir kişi CADian'ı satın aldıktan sonra zorlanmadan hayatına devam edebiliyor. Sıfır risk, sıfır stres, doğrudan işinizi yasal bir zemine oturtturup devam edebiliyorsunuz sevgili dostlar. Ha bu arada CADian'da şöyle bir durum daha var. Örneğin ofisinizde CADian'ı kullandınız ve evinize gittiniz. Akşam evinize gidip bilgisayarınızı açıp bilgilerinizi girerek, kullanıcı bilginizi girerek evinizden de çalışmanıza devam edebiliyorsunuz. Yani bir lisansınızı alıp işte ofiste kullanacağım, sonra evimde kullanacağım şeklinde taşıma metoduyla kullanmanız mümkün. Hem esnek çalışıyor, hem çok ekonomik, hem kalıcı lisanslama modelini sizlere sunuyor. Dediğim gibi ilk önerim sizlere CADian olacak. Cadian.com.tr adresinden 30 günlük deneme sürümünü de indirebilirsiniz sevgili dostlar.